Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber 4 kişilik oyunu göstereceğim. Yani 6 kişilik de oynayabiliyorsunuz. Köydeydim biliyorsunuz. Video atamıyordum. En son ne yapayım ve Örümcek Adam eve dönüş videosu çekmiştim. Onları izlemeyeceksiniz, izleyin. Hayır ne yapayım çok komik ama çizgi filme böyle şeyler yapmayacağım bir de arkadaşlar. Çünkü çizgi film öyle ne yapayım dedim yuh yani hiçbir şey olmuyor öyle bir şey. O zaman girelim 4 kişilik oyunumuza. Telefonu düşürdüm de inşallah bir şey olmamıştır. Ay. Arkadaşlar oyunu böyle. İsterseniz altı madenin şeyini de açabilirsiniz. Ben açtım. 6 kişilik de oldu. Bir oynayınca böyle madalyalar kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bunlar 2 kişilikte 2 oynayınca 4 oynayıcılar var. Oyun Türkçe değil. Farkındaysanız. Neden? Niye Türkçe değil? 3 kişilik oyunlar da var. Ve kupalar da var arkadaşlar. Şimdi bu oyunlara girmeyeceğim. Benim en sevdiğim oyun tank oyunu tabii ki de arkadaşlar. Tank oyununa girelim. Bakın arkadaşlar, tank oyunu karşı rakibi şu an ben bir papatyadım tek vuruşta, oha. Ben sadece ilerlemeye bastım, ona öldüm. Dur ya Allah be. Tamam birazcık gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel buraya. İkili arkadaşlar böyle işte. Size oyun yükleyeceğim. O oyunu oynayacağız şimdi. Play Store'dan oyun yükleyeceğim. Brawl Stars olmaz. Brawl Stars ben biliyorum. İstemiyorum artık Brawl Stars'ı. B M M L B L B L B L B L B L B L B L B L B L B L B L B L B L B L B L B L B L B L B L B L B L B. Lan L B deme la. Ogun. Ne yapayım sesi? Ne yapayım? Ogun ne la?
O ne?
Ne oldu?
Video çekiyorum. O ne ogun? O ne? Tövbe. Oyun yüklesem. Çiftlik oyunu. Kas oyunu. Ama gaz. Ne yüklesem ya? Tak. Tank oyunu. Tank oyunları. Biti biti biti. Bu ne la? Nere bakalım. Tank oyunu oynayalım. Ben tank oyunu oynayalım. Aha. Pat pat. Pat pat. Hadi oynayalım. Aa! Bu ne? Ne? YouTube'da da güncelleyeyim bu yüklenen kadar. Piti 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 piti. Güncelle. Bari animasyon ekleyelim be. Yüklensin o. Yok. Çok megabayt değil. Ya. No haydi. No haydi. Kafasına kafasına vuracağım onun mermisini. Kafasına kafasına. Ver bakıyorum. Kafasına kafasına. Patlayacak o tank. Kötü düşman patlayacak. Allah ben ölürsem ne olur be. Ben kendime vuruyor be, acıdı. Lan eskiden bir ay önce 2 ay önce şey yapıyorum. Bobby, Buddy, dur. Bobby, Buddy, Buddy, Bobby. Body. Neydi adı? Buddy, Buddy. Bobby, Body. Öyle koymuştum. Ağaç kesme oyunu yine o. Onu devam ettirirsem da biz buğday yapacaktık. Elimdeki böyle fıt diye vuracağını dördünü birden alacaktı. 5'ini falan. Böyle bir şeyler gelecekti. O yıl geçer o zaman ya. Devam etmem. İşte YouTube Simulator oynamıyor. Valla bilgisayardan bağlamıyorum ki hesabımı. Bağlansam ben şeyden çekerdim he. Valla animasyon eklerdim. Ne işte bağlanamıyorum. Babama söylerim bir yerde bağlandırırız.
Hadi yükle bakalım. Baba ben gidiyorum baba. Ben gidiyorum.
Ben gideceğim. Şuraya izin veriyorum sadece.
Hadi be. Hadi bakalım oyunumuza girelim. Hadi. Geliyor. Hadi girelim. Avrupa. Arapa'ya savaş açacağım şimdi. Yok, Arapa'yla savaşacağım ama ne yapacağım? Türk gücü adına. Türk gücü adına.
Tuncay bir ev aldı mı aşkım?
Ha?
Tuncay bir ev aldı mı?
Ha tamam. Türk gücü.
Yarın da bir yere şey yaptı ya.
Türk.
Bugün baktılar yine bir dairede yaptı.
Bu.
O baktığın yeri mi
Randevulaştı.
Bu.
alacaklar?
Ha?
Baktığın yeri mi alacaklar?
Ha ha.
Türk
4+1. Biraz fiyat arttırmışlar.
Ne kadar?
Allah 1.250 demişler.
gücü
Ne kadardı baktığımızda?
1.150'ye biz pazarlık etmek istedik.
adına. 1 56 8 70 90
O eğer 1.200'e verirlerse alacak. 1.200'e verirse alacak.
6.
Emlakçı var mı arada?
Var.
Kaç istiyor emlakçı?
%2, 25 bin lira emlakçı istiyor. 25 bin lira tapu, 50 bin lira.
Ha, bir de şeyde kullanacaklar emlakçı
Bu.
Ben ikisini birlikte kullanmayı düşünüyorum işte. Ama ev güzel. Marmara'ya gidiyor şeye. Buranın devamı yapılıyor. Göletin oraya. Göletin dibinde zaten olursa bayağı bir seneye tutuluyor orası. Bunun işi çok güzel.
Bir eşya alacak mısın?
No.
Allah işte.
Düşünüyor musun eşya almayı?
Ha?
Eşya almayı düşünüyor musun?
Bilmiyorum ki.
T H.
Ben şu an ne kadar kilo verdim biliyor musun?
Ha?
Aa,
Ben ne kadar almışsın? Ne kadar aldın? 3 kilo mu?
YouTube.
65 kiloydum 2 gün önce.
Ha.
Tatile gitmeden önce.
YouTube al.
2 kilosunu vermiştim yine.
Hı.
Ay ben gidiyorum.
Yani daha doğrusu
Hadi girelim oyunumuza. Hadi girek. Girek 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 girek. Oyun kanalı yükleniyor. Hadi ya. Hadi. Hadi oynayalım. Ateş. Ateş. Hadi. Gelin. Ben uçak olayım.
Hadi bakalım. Kim kazanacak? Ha.
Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir. Yakaladık. Fena vurduk. İsabet. Bu delmedi. Fena vurduk. Deldik. Sekti. Zırhlarını delip geçti. Zırhlarını delip geçti. İsabet. Güzel atış. Hakladık onu.
Vurduk. İsabet. Yakaladık. Palet vuruldu. Düşman aracı yok edildi. Zırhını delemedik. Deldik. İşini bitirdik.
Zafer! Oy! Yes be, zafer oldu. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.